Bugün güzel bir gün olacak. Her geçen gün ünlü bir moda tasarımcısı olup Galapagos'ta yaşamak hayalime yaklaştığımı hissediyorum. Annemle babamı küçükken bir trafik kazasında kaybettiğimden beri hayata hayallerle tutunuyorum. Bazen kader oyununu öyle bir oynuyor ki kendimizi hiç bilmediğimiz yerlerde buluyoruz. İşte bu da benim hikayem. Evet, bir sonraki videom ne olsun diye düşünürken video fikirlerimi yazdığım yerde bu fikri gördüm. Ve mevsimimiz yaz. Tüm platformlarda izleyebileceğimiz iki tür içerik var. Biri meslek olarak biosuna traveler yazan insanların gezi videoları. Diğeri de romantik komediler. Biz de bugün ikincisini çekeceğiz. Yarı romantik komedi, yarı vlog. Yani hayatımda bir gün videosu olacak ama yarı öyle yarı öyle. Nasıl bir şey olacak açıkçası ben de bilmiyorum ama zaten kimse videolarımı izlemiyor. O yüzden ben de ne istiyorsam onu çekeceğim. Yıllardır tükettiğim romantik komedi içeriklerinin bana verdiği yetkiye dayanarak bir script yazdım. Hatta bir masa başı okuması yaptık. Okuma programımıza hoş geldin. <laughs> İki nüshayla uğraşamadım, o yüzden tek nüsha üzerinden.
Hoş bulduk. Tahmin ettim onu. Beraber kahvaltı edelim istedim.
Ya düzgün öyle konuşma.
Ama sen de öyle beraber kahvaltı edelim istedim.
Çok sıcak. <laughs>
Abi çok sıcak yalnız. Tamam, ben de seninle geliyorum.
Çok sıcak. Tamam, Nişantaşı'nda bir mekan. <laughs> Ben seni egoist pisliğin tekisin.
Yarı utançla yarı deli eğlenme arasında garip duygular <laughs> arasında.
Ama çocuk esirgeme kurumuna gidiyorum. <laughs> Dur tamam, bakarız.
Bir şey mi var? İyi misin? Bunlar da şeyin parçası mı?
Şimdi de çekimlere başlıyoruz.
Selam.
Sen neden çıktın?
Beraber kahvaltı ederiz diye düşündüm.
Tamam hadi gel. Ama beni biraz hazırlıksız yakaladın. Ben bir üzerimi değiştireyim. Sen mutfağa geç, hemen geliyorum. Hızlı hızlı rom-com style hazırlanma sahnesi. Bunların hepsini sen mi hazırladın?
Beraber güzel bir kahvaltı yapalım istedim.
Efendim? Ne? Tamam, hemen geliyoruz. Tamam. Hemen gitmemiz gerek.
Ne oldu?
Yolda anlatırım. Hadi gidelim.
Tamam hadi istediğin gibi yap. Klimayı da aç. Abi ben ayağıma buz alacağım çünkü kesin bana.
Ne yaptığını söylemedin. Ne oldu ayağına?
Au! Uf! O şey buz kesti.
Oo, muz. Ha, onun köşeleri sert. Bir şey sen mi biliyorsun?
Her şeyi ben biliyorum.
Bu tam romantik komedi dinamiğine uygun bir an.
En sevdiğin rom-com.
La La Land.
Benimki de Shawshank Redemption.
<laughs>
Benim en sevdiğim romantik komedi When Harry Met Sally. Silver Linings Playbook. Benim en sevdiğim romantik komedi Sercan. Anam.
Sen yürüyemezsin daha o diz yaraları öyle.
Mahalle sekansı çekeceğiz. <laughs> Günaydın Mehmet amca. <laughs> Burası benim de. Tamam mı?
Tamam.
İşte burası da benim mahalle.
Burada mı büyüdün?
Dur daha tamam. Bir daha söyle.
Burada mı büyüdün yani?
Evet. Şu Mehmet amca. Bu Gül teyze. <laughs> Burası benim Turkcell.
Vallahi çok kötü bir çekim oldu bu ya.
Ya tamam.
Hadi lütfen saygı duy.
Çekime saygı.
Şey.
Ama öyle işte. Buralarda büyüdüm ben yani.
Güzelmiş. Çok samimi. Herkes birbirini tanıyor gibi geliyor.
Evet. Mehmet amca. Gül teyze.
Şimdi de saygı duy. Ya hiç sevmem ha işine saygı.
Oh. Mahalle burası. Bizim mahalle. Çocukluğun nasıl geçti?
Bütün gün evde ve aşırı yalnız. Sabah piyano, öğlen rugby, akşamda düzgün konuşma öğretmenim gelirdi. Çocukluğum böyle geçti.
Fransızlar restoranda bizi bekliyormuş.
Hemen gidelim. Simon bekletilmekten hiç hoşlanmaz. Öykü nereye gidiyorsun?
Metroya.
Arka sokakta araba var.
Benim senin arabana ihtiyacım yok. İstiyorsan senin arabaya bin. Ben böyle gideceğim.
Of. Tamam, ben de metroya binerim.
Senin kartın da yoktur şimdi.
Ve tabii ki de yok.
Ay. Şimdi tabii ki de metroya binmeyeceğim. <laughs> Buradan yürüyeceğim.
Şimdi nereye gidiyoruz? Fransızlar şimdi gitti.
Fransızlarla buluşmaya.
Burada ne yapıyorduk biz?
Fransızlar geldi gitti.
Ha.
İyi bir toplantıydı bence.
Çok iyi bir toplantıydı. Fransızlar bayıldı sana. Sen olmasaydın bu işi alamazdık.
Gerçekten mi?
Kesinlikle. Öykü Hanım varsa biz de varız dediler en son çıkarken bana.
Gerçekten mi?
Evet.
Üniversiteden yeni mezun oldum. Şirkete de 2 ay önce başladım. O yüzden açıkçası bu kadar hızlı beklemiyordum bir şeylerin olmasını.
Bazı şeyler insanın içinde varsa vardır. Ki sende o ışık var.
OCD'li birini çıldırtmak için dizaynlanmış.
Ha.
Hey stranger, look my way, you're new in town, I'm wondering your name, and I'm guessing that it's real pretty and then.
Hayatımı kurtardın. Ben seni egoist bir pislik zannediyordum.
Fransızların yanından çıkmışız, sokakta oturtuyorsun bizi.
Biraz doğallık yaşayalım <laughs> istedim. Daha önce bunu kimseye söylemedim ama... <laughs> Hafta sonları buraya geliyorum, geziyorum. Ya da bazen bunu daha önce kimseye söylemedim ama çocuk esirgeme kurumuna gidiyorum. Oradaki çocuklar yapayalnız. Onlarla oynuyorum hafta sonları.
Sen çok iyi bir insansın.
Sonra yediğimiz şeyi aynı anda ellerimizi uzatıyoruz.
<laughs> Neyse ben gideyim ya. <laughs> Abi anlamadım ki ben script yapıyorum. Ne yani?
Hayır, pardon.
Düzgün anlat o zaman.
Pardon, hayır. <laughs> Tamam. Sen nasıl hiç gülmüyorsun ya? Bence çok komik.
<laughs> Abi gülmüyorum abi, odaklanıyorum. Hadi yaptığın işe saygı duy ya.
<clears throat> Tamam.
Neyse ben gideyim artık.
Dur. Niye gidiyorsun? Kal.
Kalsam ne değişecek ki?
<laughs> Burası gerçekten çok alakasız bir son.
<laughs> Bilmiyorum abi. Senaryoda böyle yazılmış ya. Ben oyuncu olarak ben oynarım. Neden? Gitmesem ne değişecek ki? Neden gitmeyeyim? Neden? <laughs> Oğlum sen bunu yani kurguda ne çıkartacaksın çok merak ediyorum ama gerçekten freak show gibi bir şey yani. <laughs> Hani zaten oyunculuklar, senaryo, her şeyiyle bir bomba bizi bekliyor ya.
Bölüm sonunu hiç bağlayamadım. <laughs> Senaryonun sonu biraz havada kaldı. Abi çok fazla nefesim tükeniyor. Çok zormuş bu sahneleri çekmek. Ay dur.
Nasıl? Evet ya, bu ne laubalilik.
Ay.
Pardon da patronuna.
Fikirlerimin arasında <clears throat> ne oluyor ya? <clears throat> Çok az kaldı. Sakin ol.
Abi.
Gel buraya.
Nuri Bilge Ceylan gibi 60 take aldı. Neresi az kaldı ya?
Gel gel, nereye gittin?